Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, kanalımıza, evimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu Nasıl Makyaj Ünlüler serisinin yepyeni bir videosuyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bu sefer peş peşe geldi ama niye? Çünkü Bihter'in ölüm yıl dönümüydü. Ve biz de bu sebeple Firdevs Hanım ve Bihter'e dönüştük. Şu an ilk olarak Firdevs Hanım'ı izleyeceksiniz. Yani Kübra'ya Firdevs Hanım makyajı yaptırdık.
Bana da bu yakışır. Firdevs Yöreoğlu.
Hadi bakalım neler yaşamışız, neler olmuş, nasıl olmuş makyajlar, güzel olmuş mu, ne olmuş?
Neler yaşadık ya.
Bir izleyelim o zaman.
Bu arada videoya geçmeden önce lütfen bizi beğenip takip etmeyi unutmayın.
Evet, abone olun.
Tuğba şok şu an. <laughs> Ben bunu hatırladım ve söyledim.
Abone <laughs>
<laughs>
Abone olun arkadaşlar. Abone olmanız çok önemli bizim için. Ama Instagram'da çok önemli. Lütfen Instagram'ı da bekleriz. Orada DM'de sohbetler de ediyoruz. Ondan sonra Cemal Reels'larda paylaşıyoruz.
Canlı yayın açıyoruz.
Ürünleri, evet, kullandığımız, yüzümüze kullandığımız ürünleri soruyorsunuz. O highlighter neydi diyorsunuz. İşte onların hepsi Instagram'da arkadaşlar. O zaman videoya geçelim.
Evet.
Önce yüzünü siliyor.
Bu arada var ya, biz bu makyajları yaptıracağımız gün iki kuaför üst üste bizi tanıdı.
<laughs> Bir tanesi yapmadı.
Bize kahve ikram etti. <laughs>
Oturduk kahve içtik, şaka gibiydi. Sonra bu makyajı yapan hanımefendi de bizi tanıdı. Ama o diyaloglar Bihter videosunda var arkadaşlar. Orada şey yaparız. O videoda konuşuruz onu. Bizi tanıdı, yani tanıdığı halde de yaptı makyajı.
O umrunda, yorumların umrunda olmadığını söyledi.
Evet. <laughs>
Ama diğer kadını da merak ediyordu nasıl bir makyaj yapacaktı.
Valla ben de çok merak ettim.
Cidden meraklandım.
Çünkü yapmadı. Ben eleştiriye açık bir insan değilim dedi. Ama o yüzden yapmadı. Ama güzel makyaj yapıyormuş yani. Kendini çok övmüştü. Bilmiyoruz yani, ona yapsa nasıl yapardı bilmiyorum. Merak ettim.
Bu arada bana çok koyu bir fondöten sürüyor şu anda.
Bu arada çok fazla <clears throat> Ay pardon. Bu arada çok fazla malzemesi yokmuş. Fondöten rengi falan da kısıtlıymış. Öyle demişti.
Allah'tan böyle değişik bir renk gelmedi. İkinize göre de vardı dedi ya.
Evet evet.
Bu arada biz tabii iki kuaför de bizi tanıyınca aynı yerde <laughs> yaptırdık.
Yaptırdık. <laughs> Çünkü zamanımız ölmüş oluyor öyle olduğu zaman arkadaşlar. Biz de aynı yerde yaptırdık iki makyajı.
Risk almadık yani. Bir de kadın yani iyi de yapıyordu.
Evet.
Elinden geleni yapmaya çalışıyordu.
Şöyle bir şey oluyor. Mesela bir bölgede tanıyorsa seni bir kuaför, o bölgedeki tüm kuaförler bizi tanımış oluyor. <laughs> O bölgeye böyle çarpılıyoruz sonra.
Bak ben kanka o gün fark etmemiştim fondötenin koyu olduğunu. Bayağı bir koyuymuş. Boynuma baksana.
Çok sırıtmadı sanki ya sonuçta, ben öyle hatırlıyorum sanki en sonda orayı.
Çünkü boynuma da geçmiş galiba.
Evet. Ama nasıl Kübra Firdevs olur?
<laughs>
Güzel olur.
Bir de güzel bir şey çektik. TikTok çektik. Ay efsane var ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Keşke videodan önce izleseydik onu ya. Video arasında izleyelim onu.
Ay evet evet evet. Ben var ya onu ara ara açıp açıp izlerim her seferinde.
Ya ben izliyorum. O günden beri izliyorum o TikTok'u. Onu da pazar günü atarız muhtemelen. İnşallah unutmazsak. <laughs>
Vallahi çok eğlenceli bir TikTok oldu gerçekten.
Videolardan sonra, yayınlandıktan sonra. Anne kız diyalogları var ya, onu çektik. Bu arada çaylarınız falan hazır mıydı? Hiç sormayı da unuttum ya. Aa.
Kahve sevenler kahvelerini alsın, çay sevenler çaylarını alsın.
Hı.
Yemek yiyenler yiyebilir.
Makarna peki?
Temiz video.
<laughs> Aynen aynen. Herkesin peki makarnayı gerçekten yapıyor olması videolarda. Kaç kişiyi öyle yakalamışız gerçekten makarna yapıyorlarmış.
Kızım ekonomi malum yani, makarna artık çok yenilecek. <laughs>
<laughs> Makarnayı severim. Pilavı daha çok seviyorum.
Bir de bizi şimdi izleyen yaş grupları küçük öğrenciler falan ya, onlar bol bol makarna yiyordur zaten.
<laughs> Evet. Öğrenci evi falan.
Bu arada bir yorumlarda bir bahsedin bakalım bizi seven arkadaşlarımız kaç yaşlarındalar? Ben ekstra merak ediyorum. Şimdi canlı yayınlara gelenler küçük oluyor.
Evet, hep abla diyorsunuz bize ya.
18, 19, 20. Bir yazın bakalım.
Büyükler de var tabii ki de genelde hep abla diyorsunuz. Bana abla, abla dediler. <laughs> Döndüm baktım bana dediler.
Ablanız kurban olsun size falan.
Var ya abla, biz de abla olduk. Bize abla yapan hayat size ne yapmaz falan.
Ya abla o kadar değil. Teyze çok korkunç.
Değil mi?
Bir de bazıları gelip sırf gıcıklığına yoruma işte teyze sen de olmazsan sırf gıcıklık olsun diye.
Teyze yazıyorlar bize.
Teyzen kurban olsun sana. <laughs>
Burada makyaj şekillendi. Biz tabii sohbete dalmışız yine. <laughs>
Ya kadın dedi ben eğitim almadım dedi. Zaten şu an burada geçici süreliyle çalışıyorum dedi.
Daha çok tırnakçıymış.
Evet. Ay peki benim şu duru güzelliğim. Oh my gosh.
Aynen. Peki, aynen.
Kendinizi sevin arkadaşlar. Bak siz kendinizi sevmezseniz kimse de sizi sevmez.
<laughs> Sevmez.
O yüzden böyle kendinizi böyle seveceksiniz. İyi davranacaksınız.
Kendinize iltifat edin.
Tabii canım.
Bu arada gözü gidiyor şu an Kübra masada. <laughs> Bu zor işte, bu işlemler zor. Sıkıntılı.
Ha, en azından kirpiklerimi şey yapmıyor yani. Hani kirpiklerimi böyle şak şak girip de kirpik dökmüyor en azından. Bu da güzel bir şey.
Evet. Bu arada ellerini dezenfekte etti. Çünkü zaten bizi tanıdığı için <laughs> otomatikman.
Evet. Bir de hiç makyaj malzemelerini çıkarmadı. Hepsini böyle çantadan böyle alıp alıp yaptı ya. Evet, aynen.
Ay. Akıllı kadın. <laughs> Yay burcuymuş.
Bu akmış mıydı bu kalem acaba ya? Ben hatırlamıyorum. Bak merak ettim şimdi.
Aktı mı? Akmamış mıydı acaba sanki?
Bak ben de Maybelline'in Tattoo Liner'ı akıyor. Ha, gördün 2 dakika şurada güldüm hemen yandan. Bir de Tattoo Liner güya yani.
Evet ya, şöyle güvenilir bir tattoo liner yok mu ya? Akmayacak olan.
Ha, Beaulis akmıyor diyorlar. Vallahi alıp deneyeceğim.
Evet, akmıyor ama eyeliner akmıyor. Eyeliner güzel. Ben beğendim, kullandım.
Ha, o eyeliner'ına mı demişlerdi akmıyor diye.
Yorumlarda yazmıştı biri. Ay hatırlamıyorum. <laughs> Yeşil eyeliner var ya, ben onun yeşilini kullandım. Keçi eyeliner. Güzeldi yani, gayet hiç akmadı kızlar, alabilirsiniz.
Kızım şimdi ismini vermeyeyim de bir tane hatırlamıyor musun? İyi bir şey vardı. Make-up artist tanışmıştık.
Hı?
Eyeliner'ı Beaulis'ti. Hatırla.
Kim kız? Ha, öyle mi?
Hatırladın mı?
Hatırlamadım vallahi ama neyse. <laughs>
Hatta o gün sohbetini yaptık, dedi ki o dedi.
Biz fakir bir kuaförüz. Kullanmıyoruz. Birbirine ekliyoruz. Açık fondöteni concealer yapıyoruz. Böyle uyumlu ciltler geldi ki fondötenim yeterli diyorum.
Eyvah ya.
O da diyor ki açık fondöteni biz diyor concealer olarak kullanıyoruz diyor.
<laughs> Olur ya.
Ama yetmedi tabii, benim o gözaltımı kapatmaz yani.
Evet. Zaten bu bizim seçtiğimiz makyaj da daha çok günlük makyajı Firdevs Yöreoğlu'nun. <laughs> O yüzden çok fazla bir şey olmuyor. Yapmaya gerek kalmıyor. Çok eğleniyoruz ya. Bu ünlüler serisinde biz çok eğleniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Siz eğleniyor musunuz? Çekmesi falan da çok eğlenceli.
Yine farı da güzel sürememiş baksana.
Evet, dağılmamış, güzel.
Bir kirli duruyor.
Şurada parmak izi var. Sağ, sol, hangi göz? Sağ göz. Sana göre sol göz. İzleyene göre sağ göz.
Kaşını dolduruyor muydu acaba ya?
Vallahi kanka o bu değil de ben kaşları toparladım. Bak o dökülmelerin hepsi gitti ve hiçbir üründe kullanmadım.
Evet.
Sadece peeling yaparken kaşıma da yaptım. Yüzümü nemlendirirken bol bol kaşımı da nemlendirdim. Vallahi yeni kaşlar çıkmaya başladı ha.
Ya ben yapıyorum tüm bunları ama bende hiç yeni kaş çıkmıyor ya.
Yok kanka benim kuruluktan dökülüyormuş.
Gerçekten çıkmıyor ya.
Yani ben kendi teşhisimi koydum. Kuruluktan dökülüyormuş benim kaşım.
Ya ben bildiğimden değil de öyle sürüyordum yani nemlendirici. Her zaman sürerim.
Sen o Arifoğlu serum nasıl geldi sana?
Ha vallahi hiç özür dilerim Arifoğlu ama hiç bende işe yaramadı ya.
Hiç işe yaramadı mı?
Bende hiç kaş çıkarmadı ama kirpik de güzel bak. Kirpik iyi.
İyi ki yeniden almamışım o zaman. Bir tane de kendime alacağım.
Evet bence de iyi ki almamışsın. <laughs> Ruju peki şeyle sürmesi. <laughs> Kulak çubuğuyla.
Yani en azından ruju ağzımıza değdirmedi ve birden çok da fırçası vardı. Farkında mısın bilmiyorum.
Birden fazla. <laughs> Bir an anlamadım. Bizim tek fırçalı vardı ya arkadaşlar.
Bak bunu ben söyledim. Dedim seni linçlerler.
Yıkadım.
Sabunla.
<laughs> Parmak ayıdır çok
Güzelce yıkadım. <laughs> Kolonyalı suyla.
Evet şey vermiyorum ben alışmış.
Dokunabilirim yani istediğim gibi.
Evet ellerini dezenfekte etti yani sonuçta. <laughs> Elini sabunladığım için istediğim gibi dokunabilirim diyor. <laughs> Haklı. <laughs> Dokunabilir.
Ay bu videoyu da izleyecek dedim yani. Seni linçlerler. Biz karışmam. Tamam sürsen ama.
Evet. <laughs> Parmakla sürmesini linçlerler dedi.
Ama çok tatlı bir kadın. Aşırı pozitif böyle enerjisi. Gerçekten çok böyle güzel bir enerjiydi ya böyle kadın.
Evet evet.
Rahat böyle cool bir kadındı. Ve tabii en büyük artısı özgüveni ve bizi kabul etmesiydi. <laughs> Bildiği halde.
Evet arkadaşlar. Yani etmeye de biliyorlar görüyorsunuz. Biz gidiyoruz öyle olduğu zaman. İstemedikleri zaman biz gidiyoruz yani.
<laughs> Diyor, sonra diyorlar gitmeden bir kahve ikram et.
Evet ya o çok iyiydi.
<laughs> Ay kadın orada oturdu bize hayat hikayesini anlattı ya.
<laughs> Anlattı. Bizim de acelemiz var ha.
He, biz de dinliyoruz böyle saf.
<laughs> Bizim de acelemiz var gideceğiz. Şey bu hanımefendi diye. Dın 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 dın.
Sen Bihter Ziyagil'sin, aptal olma.
Ölüyorum anlasana. <laughs> Hı, hı.
Spordan geliyorum hayatım. Şimdi Konken Partisi'ne gideceğim de.
Konken Partisi'ne geliyor.
O yüzden.
Gözlerine de bakalım. Zaten Bihter'in zaten Firdevs Hanım'ın günlük makyajı.
Evet arkadaşlar, biz bu makyajı 200 lira verdik bu arada. Saçı kendimiz yaptık. Saça para vermedik.
Evet, kolay bir saçtı çünkü.
Evet, bir de zaten ev hali olduğu için, ev makyajı, yani günlük makyajı olduğu için Firdevs öyle yaptık.
Yani tamam, eğitim yok, okey, her şey okey ama çok ciddi bir burun kontürü sorunu var, görüyorsun.
Evet, evet.
Fondöten hiç uyumlu değil. Yani ruj yine bir tık benziyor gibi. Far da çok dağılmadı. O yüzden hani ben çok yüksek düşünemiyorum.
Evet, çok yüksek, çok yüksek olmayacak <laughs> puanımız.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben puan 2 veriyorum. <laughs> Direkt puandan gireyim.
Ya ama hani en azından makyajdan çıkmadı.
2.
Gördüğünü yapmaya çalıştı. Ama galiba bak onda sadece şey yok kanka, bir eyeliner da var. Bu çekik nasıl duracak yoksa bu kadın?
Sana işte kuyruksuz bir eyeliner.
Ha,
Daha çok dip liner gibi yapmaya çalışmış ama biraz bir tık kalın olmuş.
şimdi benim gözlerim zaten düşük. Yani öyle bir hile yapması lazımdı düşük göz kapağına dair. O bizim de aklımıza aslında söylerdik de o an aklımıza gelmedi.
Evet. Evet, evet.
Ve concealer'ın olmaması o çok büyük bir problem benim için. Bu şekilde yani ben de iki düşünüyorum.
Ya genel hatlarına baktığın zaman zaten çok zor bir makyaj değildi. Kolay bir makyajdı. Çok da zahmetli bir şey, aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Çok da zahmetli makyaj değildi diyecektim. Yani çok zorlanacağı bir makyaj değildi kısacası. Farları güzel dağıtmadı. Burun kontürü gerçekten çok kötü oldu bu arada. Şu anda ilk kez şu fotoğrafta <laughs> çok daha net görüyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok kötü olmuş burun kontürü.
Ama hani allık rengi falan, ruju öyle nude kullanması falan o güzel oldu tabii.
Ha, evet.
Ya da hani ekstra düğün makyajı gibi yapmaması çok hoş oldu.
Evet, biraz daha doğal, doğal bırakması. Doğal.
Tabii kaşları falan mesela onunki gibi doğal bıraktı. Kalıp gibi, blok gibi yapmadı. Ben de 2 diyorum.
Taraması falan da güzeldi. 2.
Enerjisi de çok güzeldi. Bizi de orada rahat ettirdi. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan da öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Öpücükler. Siz ne diyorsunuz bakalım arkadaşlar? Sizce nasıl oldu Firdevs Yöreoğlu? Yöreoğlu. Siz beğendiniz mi?
Valla ben bu kadının hem oynadığı roldeki halini hem de normal hayattaki halini çok beğeniyorum. Çok böyle şey bir kadın ya. Asil bir kadın böyle.
Asil bir kadın.
Çok hoşuma gidiyor.
Nebahat Çehre tabii ya, kim sevmez ya.
Ondan sonra onu çok seviyorum ve bu makyajı da gerçekten yaptırdığım için çok mutluyum yani. <laughs>
Kübra da peki aynı pozu vermemiş mi ama?
Yani canım biz nerede öyle alamayız da yani.
<laughs> Gene pozu verebilmişsin ama bence güzel oldu.
Böyle güçlü kadınları ben gerçekten seviyorum. Yorumlarınızı dediğimiz gibi çok merak ediyoruz. Ve arkadaşlarınıza da eğer sevdiyseniz bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Beraber izleyin, oturun böyle parti, pijama partisinde. Bence daha güzel eğlence var mı?
Heh, aynen.
Pijama partisi yapmışsın. Zaten şimdi herkesin dikkat süreleri düştü. Böyle oturup bir filmi bitene kadar çok zor izliyor insanlar.
İzlemiyorsun. Evet, biz artık öyle bir aktivite yapmıyoruz. Arkadaşlarla buluşalım.
Film izleyin falan yapmıyoruz. Sohbet ediyoruz. Kısa kısa videolar falan izliyoruz.
Evet, sıkılıyorlar. Az işte açın bunu böyle güzel güzel, keyifli keyifli için yorumlarınızı yazın.
Ondan sonra da abone olun. Bütün arkadaşlarınızı tek tek abone yapın. Onu da unutmayın.
Biraz fazla mı oldu?
<laughs> Yok ya, hayır. O gruptaki arkadaşlarını. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi tabii işin şakası. İsteyen abone olur, isteyen abone olmaz. Ama bizi desteklemek isterseniz bunun kolay yolu bizim için abone olmak oluyor. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Siz var olduğunuz için biz varız. Hoşçakalın.
Güzel kalın efendim.
Bihter Ziyagil'de görüşürüz.
Hmm.